İlseven Akademi, uzman eğitmenlerinin düzenlemiş olduğu 1001 eğitim projesine hoş geldiniz. Bu eğitimlerin ve üst seviye eğitim kurlarının devamının gelmesini ve alanında uzman eğitmenlerimiz tarafından verilen 1001 eğitimle kişisel gelişiminize katkı sağlamak, iyi bir kişisel gelişimci olarak bunu bir meslek haline getirmek ve bu meslekten gelir kazanmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Ayrıca bu eğitimlerle elde edeceğiniz deneyimleri pozitif görüş ve önerilerinizi bizimle videolara yorum yaparak paylaşabilirsiniz.
Bu dev, canavar, şeytan dikenleri de anlatır. Aynı zamanda bir açılma çıktığında devlet kapısı anlamına gelir. Yani devlet kapısı arkanızdaki bir güç yani. Hani dev, canım, cev falan derken büyük bir güç. Majikal güç, kaos ve kötülük güçleri kişiyi yoldan çıkarma tehlike. Çoğu zaman bak bunun anlamı bu olmasına rağmen Turisas'ı mesela koruyucu tılsım yaptığınız zaman orada kullanabiliyorsunuz. Sizi koruyor. Çünkü çok büyük bir güç ya. Dev gibi bir şey ya. Koruma anlamı da var aynı zamanda tılsım olarak kullanırsanız. Bu run çıktığında diyor ki karşınıza birden çok engel çıkabilir. Bu engeller sizi karamsarlığa düşürmesin. Bu engeller size hayat, yani şey gibi düşünün bunu, karma. Hayatı tekamül yolculuğu gibi düşünün. Nasıl tekamül yolculuğunda bize kötülük eden bir insan aynı zamanda aslında bizim çok iyi bir dostumuzdur ruhsal anlamda. Çünkü bizi yukarıya götürüyordur bu insan. Bu yaşadığınız şey der, uyumamasını anlatacağım. Uyumaması var ama siz yapacaksınız, ben değil. Size nasıl yapacağınızı söyleyeceğim. Hayatınızdaki problemlere odaklanıp ne olacak diye düşünmek yerine bu problemleri nasıl çözeceğim diye düşünmelisiniz. Bu uyarı kartıdır. Çıktığında sizi uyarır. Der ki bak sen bir şeyler yaşayacaksın. Ama bu yaşadığın şey sana hayat tecrübesi olarak geri dönecek. Bunun altından çıkabilirsin. Yani bu eğer etik davranırsan bu sorunu çözeceksin. Ama senin bunu yaşaman gerekiyor der. Ve sizin çözüm, hani bizim en büyük problemimiz belki de odur değil mi? Hep soruna odaklanırız. Çözüme hiç odaklanmayız. Onların da linkini atarım. Çözüme odaklan der. Çöz. Çünkü bunu çözmesen daha büyük kargaşa yaşayacaksın hayatında. Senin bu sorunu çözmen lazım. Ama sevgiyle çözmen lazım. Farkındalıkla çözmen lazım.
Bazen acıya katlanmak da bir çözümdür. Hiçbir zorluk veya engel aşamayacağımız kadar büyük değildir. Tanrı, Allah dağına göre kar verir. Bunu her zaman söylüyorum. O yüzden soruna değil çözüm odaklı olmanızı söyler. Bu dönemde özellikle sosyal ilişkilerinizde ve işinizde hareketlerinize dikkat edin der. Karşınıza illegal olan fırsatlardan uzak durun. Özellikle böyle konularda titiz davranın der. Çünkü evren bizi sürekli test eder. Turisas'ın enerjisi ufak bir şans da olabilir ancak şansın sizden uzaklaştığını da gösterebilir. Gerçeği arama çabalarınıza devam edin. Kimsenin sizi bu yoldan döndürmesine izin vermeyin. Kehanet olarak çıktığında, diyelim çıktı, ne olacak benim iş yerimdeki bu durum dediğinde orada diyebilir birisinden bir kötülük görebilirsin, uyanık ol. Kendini koruma altına al der. Runik sırası 3, rengi kırmızı, elementi ateş ve eril bir enerji. Mars astrolojik olarak bitkisi pırasa çiçeği, ağacı kara diken çalısı, taşı safir. Safir aynı zamanda şeydir de mesela astrolojik olarak Satürnüs kötü durumdaysa haritanızda safir mesela onu iyileştirir. Mars küçük Satürn'dür. Ben astrolojiye girmiyorum şimdi çıkamam. <laughs> Astroloji çok seviyorum çünkü. Mars küçük Satürn'dür. Mars sizin bilinçaltınızdır aslında arkadaşlar. Psikolojik astrolojide Mars bilinçaltı olarak geçer. Ben regresyon eğitimlerini çok anlatıyorum. Biz Mars'ı dönüştürmeye çalışıyoruz aslında. Mars'ı iyileştirmeye çalışıyoruz. Çünkü Mars bizim hayattaki eylemlerimizdir. Güdülerimizle hareket ettiğimiz alandır. Bizim bir şey beynimizdir. Yani böyle alt böyle hayvansal beynimizdir yani Mars. Biz Mars'ımızı terbiye etmedikçe Mars, Merkür, Venüs, biz bu hayatta, geçmiş yaşamlardan söylemiyorum, bu yaşamımızda en çok karmayı Mars'ımızla oluştururuz. Mars çünkü bir insanın eylemidir, güdüleridir, hayatta nasıl mücadele ettiğidir, hayatta kendisine yapılan kötülüklere karşı ya da eylemlere karşı, kötülük demeyeyim, nasıl cevap verdiğidir. Turisas da Mars'tır. Mars'ı anlatır yani. Turisas enerjisi genellikle kaos, kötülük, kötülükten doğan iyilik aslında. Kötülükten doğan iyilik. Yani tekamül yolculuğumuzdaki karşımıza çıkan kötü bir karmayı iyileştirmemiz anlamında aslında. Bizim bazı şeyleri, şimdi ben regresyon eğitimi yapıyorum, bilinçaltı temiz şifa yapıyorum, enerji, ama bizim değişmeyen de bir kaderimiz vardır. Ya değiştirilemez bir tabula rasa diye bir değiştirilemez kaderimiz vardır. Biz diğerlerine müdahale ediyoruz. Yaradan kaynağın bize çizdiği asıl kaderimizi çok fazla değiştiremiyoruz.
Bu gücü negatif etkilenen kişiler birbirini yanlış anlayabilir. Turisas'ın enerjisi insan ruhunun öfke ve şehvetini ortaya çıkarmaya yarar. Bu şekilde kişilerin gerçek yüzünü diğer insanlara gösterebilir. Kişilerin sosyal konumları ve mevkileri bu güç ile tehdit altına girebilir. Güç, mevki, devlet kapısı olarak da çıkar açılımlarda bu. Böyle çok da burayı okumak istemiyorum. Bunu gönderirim size zaten. Ama çok şey yapmadan kullanmayın. Yani nasıl kullanın? Hani bunu hani eskiden biliyorsunuz kadim bilgiler çok saklanırmış. Hani o yüzden diyelim hani gurulardan bahsetmeyeyim de bizim şeylerden, ocaklardan bahsedeyim. Diyelim Mevlana ocağı diyeyim yani. Oraya gidermiş diyelim bir Tapduk Emre ya da Yunus Emre oraya mı Hacı Bektaş'a ya da gider orada bir yıllarca bir hizmet eder. Bir yoluna şey olur. Ondan sonra o bilgiyi oradan almak için hizmet edermiş. Yani bilgi herkese sunulmazmış eskiden. O insanın kendini önce bir ispat etmesi gerekirmiş. Ama biz dünya 5. boyuta geçerken, enerjiler bu kadar çok yükselirken, birçok spiritüel uyanma yaşanırken dünyanın birçok bölümünde, özellikle Türkiye'de yaşanıyor. Türkiye'de çok büyük enerji portalları var çünkü. Türkiye'de bu kadar büyük uyanışlar yaşanırken şu anda farkındaysanız, şu anda çok teşekkürler İlseven Akademi de bunu yapıyor. Ruhsal, spiritüel ve kadim bilgiler birçok insana açılıyor şu anda. Aslında bu uyanışla beraber, uyanışla alakalı bir şey. Çünkü dünyanın artık uyanması gerekiyor. Uyanmamız gerekiyor artık. O yüzden bütün kadim bilgiler size açıldı. Yani şu anlamlarını insanlar öğrenebilmek için aynı bizim Tapduk Emre, Yunus Emre, Mevlana gibi gidip oralarda kalıp gurularla uzun süre zaman geçirip ondan sonra bunların anlamını öğrenebiliyorlarmış. Öyle her şey o kadar kolay değilmiş eskiden. Ki bizim için bile kolay değildi arkadaşlar. Ben bundan yıllar önce nefes eğitimi almaya işte birisinin yanına gittim, kalktım, Almanya'da yaşıyorum ben. İstanbul'a regresyon eğitimi almaya gittim. Böyle uzaktan bunu öğreneyim, şunu öğreneyim yoktu yani. Ben şu an uzaktan regresyon eğitimi veriyorum mesela. Ya da astroloji şu bu. Çok güzel şanslı dönemdeyiz. Kadim bilgiler açıldı arkadaşlar. Bol bol kullanın.
İlseven Akademi, uzman eğitmenlerinin düzenlemiş olduğu 1001 eğitim projesine hoş geldiniz. Bu eğitimlerin ve üst seviye eğitim kurlarının devamının gelmesini ve alanında uzman eğitmenlerimiz tarafından verilen 1001 eğitimle kişisel gelişiminize katkı sağlamak, iyi bir kişisel gelişimci olarak bunu bir meslek haline getirmek ve bu meslekten gelir kazanmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Ayrıca bu eğitimlerle elde edeceğiniz deneyimleri pozitif görüş ve önerilerinizi bizimle videolara yorum yaparak paylaşabilirsiniz.
Turisas böyle. Turisas bir sıkıntı yaşayacaksın.
Ama bunu aşılmayacak bir sıkıntı değil. Sen zekanla, temiz kalbinle, etik davranarak bu durumu aşacaksın. Ama bunu yaşamak zorundasın. Kader gibi bir şey düşün yani. Bu gelecek, hazırlıklı ol yani. Farkındalık. Evet, aynen İlseven Akademi çok güzel bir şey yapıyor aslında. Ben çok memnunum. Geldik Ansuz'a. Çok şükür bize de imkanlar veriyor aynı zamanda. Hem size ulaşıyoruz çünkü arkadaşlar Birsen de bilir, Birsen'cim de başka eğitmen arkadaşlar da var mı burada bilmiyorum. Bilgiyi alıyorsun alıyorsun. Biz yıllardır bu işlerin içindeyiz. Yani ilk uyanışlardan beri. O bilgiyi aktarman lazım. Aktarmayınca o bilgi sende şey yapıyor yani. Ben bu kadar şey biliyorum. Ben bir senle ikimize alaylı diyorum. Hani nasıl bize önce bir enerji aktı, biz önce bir uyumlandık. Ben kendi adıma konuşayım. Ben arkasından bunu nasıl insanlara ulaştırabilirim diye sistemler öğrendim. Yoksa biz alaylıyız yani başta. Yukarıdan önce bir geldi aktı. Bunu insanlarla paylaşmamız lazım. Bir yol lazım bize. İnsanlara ulaşmak için. Çünkü kutsal bir görev bu verildi. Bunu yapmamak da bir karma. Bunu paylaşmamak da insanlarla bir karma bildiğin aynı zamanda. Böyle, o yüzden buradayız. İyi ki buradayız. Ansuz. En sevdiklerimden bir tanesi. Fehu'da fark ettiniz mi? Yukarıya ellerini kaldıran bir insan vardı. Ansuz'da yukarıdan bize gelen bir iletişim. Yukarıdan bize gelen bir ilahiyattan bize inen bir şey. Yani biz ondan istiyorduk. Ansuz'da da o bize gösterir, gönderir yani. Ansuz'u elinize aldığınızda ben hep meditasyonda kullanırım. Bakın Ansuz. Kameram nerede benim ya? Buradaymış. Ansuz böyle bir şey. Sol elimi alırım. Dişil enerji soldan işler. Aynen öpüyorum. <laughs> Ansuz elimi alıyorum. Gözlerimi kapatıyorum. Ya da karşıma da çizebilirim Ansuz'u. Allah'ım diyorum bana en güzel, en saf, en temiz, temiz bilgilerinden insanlara ulaştırabileceğim ilahi anlamda işte bilincimi aç, iletişim dilim senin gibi sevgi dili olsun, benim dediğim değil senin dediğin olsun. Diye ruhla böyle ilahi sistemden istediğinizi dileyin yani. İlahi sistemden size mesajlar gelir. Duru görümün açılmasını, duru işitimin açılması, işte senden ilahi bilgileri almaya niyet ediyorum. Bana gönderdiği Fehu ile meditasyon, Ansuz'la meditasyon yapabilirsiniz. Bilgi, bilgelik, iletişim, mesaj, haber. Ansuz Odin'in runesi, yani Tanrı'nın runesi ve iletişimi temsil eder. Ayrıca yaratıcılık, kontrol ve ilahi bir güç demektir. Kehanet ve ön sezi içindir. Yani Allah'ım ön sezilerim güçlensin, bana yardım et işte dediğin deyip Fehu'yla yaptığımız şey, Ansuz'la yaptığınızda çok büyük açılımlar yaşarsınız yani bilinç anlamı, bilinciniz açılır.
Kehanet ve önsezi içindir. Yakınlarda yeni mesaj alacağınıza veya bir şey öğreneceğinize, bir haber geleceğini işaret eder. Ancak bu işaretler beklediğiniz gibi açık bir şekilde olmayabilir. Şimdi bu çıktı diyelim. Bir ikili ilişkiler açılımı yaptınız. Diyelim normal şey anlamı bu. Ne diyeyim, runik anlamı bu ama açılımda çıktığında diyelim sevgilin ya da işte kocan işte ikili ilişkileri açtın ya da bir iş yerine başvurdun. Bu geldiğinde haber gelecek ve bu gelen haber de hayırlıdır diyebilirsiniz. Çünkü güzel bir haber, bu hayırlı bir haber. Diğer ters gelirse bazen kötü bir haber olarak geçebilir. İkili ilişkilerde yani ikisinin arasındaki iletişim bozukluğundan bahsedebilir. Yani açılımlara göre, majik şeylerine, runik şeylere göre değişiyor. Nasıl bir okuma? Sesini açabilirsiniz isterseniz. Şahike Hanım sesinizi açabilirsiniz. Bir şey sormak istiyorsanız. Ya da yazın. Anladım, ben kapatmışım o zaman. Yazın Şahike Hanım, ben okuyorum zaten. Az önce ettiğim niyeti mi? Açılım, evet, açılımlar var ama şimdi açılımlar, hani bir tarotu biliyorsanız 3 kart gibi açın, 4 kart gibi açın.
Mikrofonu açıp konuşabilir. Açık şu an.
Tamam, açabilirsiniz Şahike.
Hocam merhaba. Şimdi tarotta da kartlar ters geldiğinde ben onları düzeltiyorum. Çünkü yanına gelen kartlarla yorum zaten etkileniyor. Hani doğru bilgi ya da olumlu ya da olumsuz. Bunda da mesela ters geldi şöyle, düz geldi böyle diyorsunuz ya, ben onları tersi düze çeviremez miyim? Yani bu önemli bir detay değil mi? Çünkü zaten sembolde bir tane var dediğiniz gibi.
Aynen. Bir de hani biliyorsunuz tarotu biliyorsunuz, tarotta çok fazla kart var. 78 tane olması lazım. Buna sadece 24 tane kart var. O yüzden ben de tarotta ters kullanmıyorum genelde. Düz, yani ben öyle niyet ettim. Çünkü zaten kötü yıkılan kulesiydi, şeytanıydı. Bir sürü zaten kötü anlamlar var. Hani gelirse o gelir diye niyet ediyorum. Döndürüyorum ben. Ama runlarda onu yapmıyorum ya. Çünkü
Runları ters çeviriyoruz, karıştırıyoruz, ondan sonra mı çekiyoruz ve ters ve düz gelmesi bu şekilde mi oluyor?
ben size göstereyim. Runlar aslında kese de oluyor.
Hı hı.
Yani kart olarak ben bunu kullanmıyorum. Ben bunu size eğitimlerde veriyorum. Ha ben bunu da kullanmıyorum. Çünkü bunun tersini düzünü de ben anlamıyorum. Bir saniye bulabilirsem. O kadar karışık ki odam, anlatamam size. Karışık derken ders yapıyordum. Dosyaları düzenliyordum. Böyle arkadaşlar kesenin içinde. Normalde kesede olması lazım. Ya da bir saniye.
Benim böyle de var. Şimdi bunu da normalde ben yere atıp ters çevirip karıştırarak bunu çıkartıyorum. Karıştırdım diyelim. Pardon. Şöyle ters geldi değil mi? Yani bu ters şey yani görünmüyor. Ben bunu böyle koyuyorum ve bu şu şekilde döndürüyorum. Bakın Turisas ters geldi. Çünkü yuvarlakta tersi düzünü ben anlayamıyorum açıkçası. Hani yukarıya mı daha yakın, aşağıya mı daha yakın ona göre ayarlayayım diyorum ama bir de şu var yani insanlara açılım yapacaksanız siz tarot açılımı yapıyorsunuz galiba.
Evet.
Tarot açılımı yapıyorsanız ben şey yapmıyorum. Ben de tarot hani bakmıyorum ama tarot bilirim. Eğitimini falan da aldım. Ama işte eğitimlerden tarot bakmaya, danışmanlık vermeye zamanım yok.
Hı hı.
Ben bunları yani iki tane alın kendinize alıyorsanız eğer bence. Bu yuvarlakları ben aldım. Yani benim eğitimi aldım. Hocam bunları hediye etti bize. Bunları kendim meditasyon yaparken kullanıyorum. Ama açılım yapacaksam bunları kullanıyorum. Kare olarak.
Kare almalıyız.
Yani kare alırsanız sizin için daha iyi olur. Hani çok şey yapmayın. Diyelim şu Teyvaz geldi. Teyvaz şöyle bir şey. Hani diyorlar ki mesela hani şöyle gelirse hani daha çok aşağıya mı yakın, yukarıya mı yakın ona göre değerlendirin ama ben onunla o kadar kafa yormak istemiyorum açıkçası. Artı insanlara açılım yaptığımız runlarla meditasyon yapmayın zaten. Çünkü onun enerjisi bulaşıyor.
Hmm.
Ben onu genelde hani aslında runları biraz sonra anlatacağım.
Kare ve ahşap olmalı değil mi hocam?
Evet yani ahşap olmalı. Tahtadan çünkü ağaçtan çıkıyor. Ağaçtan çıkarken urt kuyusundan tahta şeklinde çıkıyor aslında. Tahtada daha çok işliyor. Tabii bunu ben çok gördüm yani çok baktım. İşte ametist olanı var, rosenquartz olanı var. Onların üzerine yapmışlar. Ama şunu söyleyeyim. Bakın burada görüyorsunuz. Her birinin şeyi var yani taşı var. Mesela işte Ansuz'unki zümrütmüş. Şimdi bütün hepsini zümrüt yapacaksın ama benim Fehu'nun taşı zümrüt değil. Ne olacak o zaman? O yüzden en sağlıklısı bence benim hepsi tahta.
Evet.
Ha, şunu söyleyeyim.
Teşekkür ederim hocam.
Kese olanı iyi. Bundan zaten sol elinizle çekeceksiniz. Sol elinle bunu çektim. Ben şöyle hemen bakıyorum ne tarafı düz ne tarafını çekiyor. Bunu koyuyorum. Sonra böyle açıyorum. Benim böyle de var. Ben bunları da seviyorum. Mesela Algız en sevdiğim çıktı mesela. İlahi sistemle bağlantı, koruma rune çıktı.
Böyle çekip de yapabilir. En şey güzeli keseli olanı yani ya da şu şey olanı dediğim gibi kare olanı.
Sınavsız, uzaktan eğitimle %100 burslu, tamamen ücretsiz 4 yıllık psikoloji lisans eğitimi almak ister misiniz? Uluslararası Üniversitemizin başlatmış olduğu 14 ve 20 dalda uzman eğitmen projesine dahil olarak %100 burslu, tamamen ücretsiz 4 yıllık psikoloji lisans diploması sahibi de olabilirsiniz. Bu eğitimler sayesinde hem kişisel gelişim uzmanı olacaksınız hem de uluslararası üniversite mezunu bir psikolog olabileceksiniz. Detaylı bilgiyi uzmaneğitmen.com web adresimizden edinebilirsiniz.
Siz bir süre sonra ben bu kartları açılımda kullanmıyorum. Derste eğitim vereceğim için ben bunlardan aldım. Tamam, ansuzlu adam.
Teşekkür ederim. Sağ olun hocam.
Rica ederim. Yani tarotu biliyorsanız şunu benim şu anlattığımla bile yapabilirsiniz açılımlar aslında.
Evet, daha önce Cadur'un da aldım. O da ona benzerdi. Bu da güzel bir fırsat oldu. Ben de çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim, şifa olsun biri bütün hepimize.
Amin. Çok sağ olun.
Hı? Şimdi Odin'in dediğim gibi yaratıcılık, kontrol, ilahi güç demek ve ilahi iletişim. Hem normal anlamda iletişim olabilir, hem de ilahi sistemle iletişim de olabilir. Oradan aldığınız, çektiğiniz bilgi de olabilir. Hani oradan diyelim işte Ya Rabbim Allah'ım nasıl dua ediyorsunuz? Yaradan kaynak, ilahi güçlerimin, ilahi önsezilerimin, ilahi iletişim gücümüzü, yani bana akmasını, açılmasına niyet ediyorum. Bana konuda işte yardım et ya da işte bana bu güçler aksın, ilahi sistemin bilgileri bana aksın akaşası diye niyet edebilirsiniz ve akar. Gerçekten çok iyi çalışıyor. Bir haber işte açılımlarda çıktığında bir mesaj alacaksınız, bir haber gelecek ve amca ters çıkarsa bu sizin istediğiniz gibi olmayabilir de olabilir. Yandaki arkadaşın dediği gibi diğer yandaki taşları da değerlendireceksiniz tabii. Hani bunun yanında diyelim çünkü çok güzel diyelim Fehu var, bir de Gebu var, diyelim bir de Algız var. Çok güzel yani 4 tane çok güzel taş yan yana. Yani uçacaksın, çok güzel ilahi sistemle bağlantı kuracaksın. Bu işi aşkla yapacaksın ve ilahi sistemde koruma altındasın diye bir yorum yapabilirsiniz. Gerçi Algız'a gelmedi o koruma runası. Etrafınızdaki olaylar için dikkat edin diyebilir. Bu çıktığında yanındaki tehlikeli taşlara göre. Sorularınızın cevabı kesinlikle mevcut. Ancak siz farkına varamamışsınız da olabilir.
Bu ne şu ana kadar bu işaretleri gördüğünüz halde dikkate almadığınızı gösteriyor da olabilir. Size verilen mesajlar, hani bu diyelim çıktı, hiçbir alakası yok, bu çıktı. Size diyor ki bak bir size mesaj gönderiyorum yukarıdan ama sen almıyorsun anlamında az önceki cümle. Hani size ilahi sistemden bilgi de geliyor, akış da geliyor. Melekler diyelim sizin iletişimle kurmak istiyorlar ama siz bu işaretleri görmüyorsunuz da olabilir. Birdenbire bir açılımla bu karşınıza çıkar. Ya da günlük bir taş çekebilirsiniz. Tek taş yöntemi de var. Hani ne olacak? Bugün neyi anlamam, neyi bilmem lazım diye sorduğunuzda bu geliyorsa biz seninle bir iletişim kurmak istiyoruz. İlahi sistem olarak sen işte kuramıyoruz. Göremiyorsun etrafındaki mesajları diyebilir. Size verilen mesajları da göz ardı etmeyin. Hani bazen size bir işaret gelir ya, dersiniz bir şey, ya aslında ben böyle hissetmiştim ya da şurada şu oldu ben onu yapmayacaktım ama yaptım dersin. Ya da işte bir şey yapacaktım, çıktım işte bilmem ne gördüm. Diyelim kara kedi gördüm. Bana işte kara kedi aslında öyle bir durum yok aslında. <laughs> Tek örnek veriyorum. Gitmekten vazgeç. O bir işarettir yukarı sistem ama yukarıdaki sistem sizin iletişime geçmek istiyordur, koruma altına almak istiyordur. Bilinciniz yükselecektir, frekansınız yükselecektir. Ama siz onu bir türlü görmüyorsunuzdur. Görenlerden etsin ya Rabbim bizi. Kehanet ve uyarı olarak sizden gizlenen sırlar ve bilgiler var diye de bir şey size ifade ediyor. Yanındaki taşlara bağlı. Direkt öyle de gelebilir çıkarsa. Ben şu anda çektim, bu çıktı mesela. Diyor ki biz seninle işte sen işte iletişim kurmak istiyoruz. Gizlenen sırlar, bilgiler var. Bunları görmek için etrafı sana bir mesaj var yani yukarıdan bir mesaj var. Bunu al der yani mesela. Bir sır var, bilmediğim bir şey var der. Sayısı 4, 4, rengi koyu mavi. Koyu mavi aynı zamanda biliyorsunuz bizim üçüncü gözümüz, altıncı çakramızın rengi. Yani burası da aslında yukarı sistemle, boyutlarla iletişim anlatır bize. Hepsi her şey gördüğünüz gibi birbiriyle bağlı. Gezegeni astroloji olarak Merkür, Merkür de bir iletişim gezegenidir. Yani haritadaki Merkür bizim insanlarla nasıl iletişim kurduğumuzu gösterir. Nasıl düşündüğümüzü gösterir daha doğrusu. Ağacı diş budak ağacı, taşı zümrüt. Majikel olarak iyi tavsiyeler.
Elementi yok mu? Element yazmıyordu.
Efendim?
Elementi yok mu bunun? Yazmıyordu element.
Elementini hatırlamıyorum. Demek ki yokmuş. Ya da bakarım ben size söylerim. Ben elementi hatırlamadım bunu. Büyük ihtimalle ateş olması lazım. Yok, yazmıyor. Bilmiyorum, hatırlayamadım arkadaşlar. Onu bakarım ben size gösteririm. Başka bir sürü PDF var aslında. Bunun elementini hatırlayamadım. Çünkü bunu sadece gözümün önüne getirerek ilahi sistemle bağlantıya geçmek için.
Geldik Raido'ya. 5. seyahat runesi. Raido. Böyle bir şey. R'nin şu tarafta mı kalır? R'nin bacağı birazcık kısa diğerinden. Turisas'ın Wunjo'nun onu daha görmediğiniz şey. Bu seyahat runesi olarak geçer. Bu aynı zamanda normal bir seyahat değil, bu bir ruhsal seyahati de anlatır aslında. İş ile ilgili seyahat de olabilir, deniz aşırı yolculuk olabilir ama ruhsal dediğim gibi yolculuğa da işaret eder. Ayrıca yeni veya eski arkadaşların geri dönüşü, bu biraz da geri dönüş de olabilir, İşaret eder. Kısa bir süre içinde tanıdığınız bir kişiden haber alabilirsiniz der. Arkadaşlar uyumlama ben yapmayacağım. Ben bunu yaptıkça bu gidiyor. Ben size nasıl uyumlanabileceğinizi göstereceğim. Ben balık tutmuyorum. Size balık tutmayı öğretiyorum. Bütün sistemlerim öyle benim. Enerji sistemlerim de öyle. Ben kişinin alanını temizlemem, o kişiye temizlemeyi öğretirim. Ya da çakralarını dengelemem, dengelemeyi öğretirim. Siz kendiniz uyumlanacaksınız. Ben sizi uyumlayamam zaten.
Yeni eğitimlerimiz ve eğitim duyurularımızdan haberdar olmak için Instagram hesabımızdan takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videomuzu beğenmeyi ve pozitif yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Bu projemize katılmak ve diğer projelerimiz hakkında detaylı bilgi sahibi olmak için lütfen videonun altında belirtilen link ve telefon numaralarından bilgi alınız.